Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alp Sarper ve bugünkü konuğum Audi RS3. Kaputun altında gayet enteresan 5 silindirli, sıralı 5 silindirli 2,5 litrelik bir motor. Aşağı yukarı 394 beygir gücünde. Bu bir quattro, yani 4 çeker, 7 vitesli otomatik 7 vitesli bir şanzımana sahip. Sıfırdan 100'e aşağı yukarı 3,8 saniyede çıkıyor ve tabii RS modelleri Audi'nin en agresif, en yarış, en böyle spor modellerinden biri. Şimdi bu arabanın dışı hakikaten çok çok güzel. Rengi de cabası diyelim. Bu Audi renkleri işte bu yeşil, sarı vesaire Audi RS'lerde çok çok tutuluyor. Kullanması da çok keyifli. Gelin bakalım, ben lafı fazla uzatmayayım. Evvela arabanın bir içini dışını gezelim. GoPro turumuzu yapalım. Ondan sonra ufak da bir gezintiye çıkalım. Audi RS3'ü detaylı bir şekilde inceleyelim. Ben Alp Sarper, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evet, gelin bakalım. Şimdi bir GoPro turu yapalım. GoPro turu için de tabii değiştiriyorum kamerayı. Arkada bakın iki tane jip görüyoruz. Bu jipler biz şimdi çölde olduğumuz için çöle geliyorlar. Lastiklerin havasını indiriyorlar. Ondan sonra çöle safariye çıkıyorlar. Neyse, onları bırakalım. Kameramızı ters yaptık. Gelin bakalım size biraz bu arabadan bahsedeyim. Şahane öndeki ızgara hakikaten muazzam gözüküyor. Bu ızgara tabii ki RS'lere has bir ızgara. Böyle siyah. Bütün bunlar hava delikleri sağda solda. Bir tek şu yukarıdaki üç kağıt bir hava deliği. Onun dışında hepsi hakiki. Jantlara geliyoruz. 19 inçlik jantlar hakikaten çok güzel gözüküyorlar. Kaliperler de cabası. Ne yapmışlar? Pirelli P0 kullanmışlar tabii ki. Yandan baktığınız zaman, hatta şöyle hafif şey yapayım. Bakın bunlar hep böyle karbon fiber. Arabanın silüeti gerçekten çok hoş. Sportback tabii, yani hatchback'ten biraz daha büyük oluyor. Bagajı da göstereyim size. Şöyle arkayı göstereyim evvela. Arkada RS'lere has. Bakın şu egzostlar. Bu egzostlar RS'lere hastır. Böyle oval şekilde olur. İçinde de iki tane başka egzost var. Şöyle de arabayı göstereyim size. Hakikaten çok güzel. Bagaj da iyi. Yani bu boyda bir araba için bagajı gayet güzel. Bakın. Bagajda böyle bir bagaj. Çok rahat. 2-3 tane valiz konur buraya.
Şöyle bir silüetini göstereyim size. Arka koltuklar hiç fena değil. Yani bu bir hatchback veya sportback olarak şeyler falan da çok güzel. Yani derisi vesaire hakikaten iyi. Bana biraz dar gelebilir burası ama güzel yapmışlar. İçini göstereyim size. Hemen Quattro yazıyor burada. İçi bu yeni klasik Audi'lere çok benziyor. Şoför tarafından da göstereceğim. Tabii her yerde böyle RS armaları vesaire çok çok güzel duruyor. Böyle şunu da göstereyim. Vaziyet böyle efendim. Arkada tabii Fransız video çektiğimizi biliyor ama bağırarak konuşuyor. Neyse konuşsun, ne yapalım. Evet, şimdi geldik RS3'ün içine. Şöyle motoru da çalıştıralım. Gayet güzel. Hatta kapıyı da kapatabiliriz. Bakın. Önümüzde koskocaman bir dijital ekran. Gayet güzel bir spor süetle kaplanmış direksiyon. Ortada. Bakın Audi sağ olsun ismimi de yazmış. Ortada gayet güzel hızlı bir infotainment sistemi. Apple CarPlay, ondan sonra Android Auto vesaire hepsi var. Vites kutusu. Vites buradan değişiyor. Kontak burada. Burada işte şey var. El freni diyelim. İçi hakikaten böyle minimal ama çok şık, çok kullanışlı. Bütün bu ekranlar da size bakıyor. Onun için böyle bilhassa şey oluyor sizi. Bir pilot gibi hissediyorsunuz kendinizi. Üstü de böyle hafif açılıyor diyelim. İçi de bundan ibaret. Çok güzel renkleri. Gene burada Quattro yani dört çeker olduğunu tekrar gösteriyor. İçi de bundan ibaret. Gerçekten çok güzel olmuş. Haydi bakalım. Evet, gelin bakalım. Yeni bir metot deniyorum şimdi. Vakti zamanında bir zamanlar ben vloglarımı, videolarımı aynen bu şekilde çekerdim. O zamanlar bir Nokia telefonum vardı. Ekranı böyle ikiye ayırabiliyordunuz. Çok güzel oluyordu çünkü yarısı yolu gösteriyor, yarısı beni gösteriyordu. Bu Samsung'da biraz daha farklıymış. Daha çok yolu gösteriyor, daha az beni gösteriyor. Tabii istersek böyle değiştirebiliyoruz ama bence yolu görmemiz daha iyi.
Şimdi bu Audi RS3, RS3'ün içindeyiz. Biraz size modlardan bahsedeyim. Burada bir direksiyondaki düğmeden hemen modları kontrol ediyorsunuz. Efficiency, Comfort, Auto ve Dinamik diye 4 tane ana mod var. Tabii bu bir RS modeli, RS modeli. Audi'nin işte BMW'deki M veyahut da Mercedes'teki AMG'ye denk müthiş modellerinden, tamamen spora adaklı. Çünkü Audi'nin S'i var, bir de RS'i var. RS esas en böyle kuvvetlisi, en canavar gibi olanı. RS modları da var burada. İki tane RS modu. RS Individual, yani sizin kişisel isteklerinize göre konfigüre edebileceğiniz, ayarlayabileceğiniz bir de RS Performans var. Tabii hepsinin tabiatı farklı. Mesela RS Performans'ta şimdi müthiş bir performans <laughs> sergiliyor. Ama tabii bir takım stabilite kontrolleri vesaire devre dışı kalıyor. Onun için biraz dikkat etmek lazım onda. Ben şeyi seviyorum açıkçası. Tabii burada ekrandan da kontrol edebiliyorsunuz. Dinamikten de bunu kontrol ediyorsunuz. Manuel şekilde bakın. İkinci vites. Tabii fark yok değil. Fark var gerçekten. Şeye göre fark bayağı var. RS moda göre. RS moda göre bayağı fark var burada açık söylemek gerekirse ama güzel. Şimdi biraz şu düzlüğe çıkalım. Orada şeyi göreceğiz. Farklı modları hafif hafif görelim. Biraz mukayese edelim. Bakalım nasıl oluyor. Çünkü onları da görmekte fayda var diyelim. Günlük kullanımda onu da şuradan yapalım. Bakın konfora aldığınız zaman normal bir A3 kadar rahat değil. Açık söyleyeyim. Çünkü bu Audi'nin RS modelleri Mercedes'in AMG veyahut da <coughs> pardon BMW'nin M'lerine göre biraz daha böyle agresif modeller hakikaten. Mesela şu anda tabii rahat gibi geliyor, hoş bir sürüş gibi geliyor ama o kadar öyle A3 kadar rahat böyle kaymak gibi bir sürüş değil ama gene de güzel, gayet iyi. RS modelleri tabii en agresifleri, en böyle sert, en spor modelleri. O kadar da olacak. Performansları harika oluyor tabii ki. Bakın bu konfor. Ondan sonra oto diye bir mod var. Oto mod benim, yani bana sorarsanız konfordan da daha rahat bir mod. Böyle bakın biraz gaza basalım. Bakın turbo yerine geliyor ama biraz geç geliyor sanki. Onun da ama güzel bir modu var. Ondan sonra başka ne var? Efficiency var. Efficiency tabii Arabayı en uzun menzille, en az benzin harcayarak yapan bir mod. Onu hiç gerek yok yani gaza maza basmaya. Çünkü zaten o şey olacaktır. Dinamik modu güzel tabii. Dinamik modu arabayı bayağı bir Audi S3 havasına getiriyor. Audi S3'ler de şahanedir tabii. O A3 moduna getiriyor. Tabii RS modları çok farklı. Bakın S'te de şöyle bir şey yapalım. Güzel. Frenleri de çok iyi bu arabanın bu arada. Hatta klasmanın da en iyi fren olduğu söyleniyor. Bakın buradan da bir şey yapalım. Sıfırdan bu launch değil ama tabii biraz başlangıçta şey ama ses çok güzel. Vay vay vay. Ses gerçekten çok güzel. <clears throat> Bu S dinamikteydi bu arada. Yani S'te yaptık bu işi. Manuel'e aldım şimdi. Manuel olarak da müthiş. Yollar da çok güzel. Burada bakın bu benim en sevdiğim yollardan biri. Bu kamera da böyle güzel oldu bence. Hafif beni görüyorsunuz. Daha ziyade yolu görüyorsunuz. Umarım çok sallanmıyordur. Çünkü bu telefonla çekiyorum neticede. GoPro ile değil. Ama sallanmadığını umuyorum. Sallanıyorsa da bir dahaki videoya başka bir <laughs> yöntem buluruz. Şimdi hazır buraya geldik. Bence bir şey yapalım. 0-100 testi yapalım. Bence o güzel olacaktır. Evet efendim, gelelim. Güzelce yolumuzda durduk. Burada RS moda getiriyoruz. RS performansa. Gelin bakalım. 3, 2, 1. Hop. Ohoho. Ha, bakın. Olmadı. Çünkü şeyde kaldık orada. Vitesi kendimiz değiştirmemiz gerekecek. Bence o zaman bunu dinamik moduna getirelim. Dinamik modu. Dinamikte bir deneyelim. Yok. Burada da launch olmadı. Peki otomatikte launch nasıl yapacağız? Bir dakika ona bakalım. Peki. Şimdi launch control deniyoruz tekrar. RS performansa getirdik. Performans diyor. S diyor. Bakalım.
Yani 100 çoktan geldi orada. Zaten kamerada eğilmiş. Evet efendim, günün sonuna geldik. Ben de yavaş yavaş RS3'ü artık evine götürmek üzereyim. Garaja 3 gündür bende. Çok güzel vakit geçirdim gerçekten. Çok çok iyi bir araba. 4 dörtlük ilk aldığımda biraz agresif bulmuştum fakat günler geçtikçe, daha fazla kullandıkça her arabada olduğu gibi bu arabaya da çok ısındım. Gerçekten çok hoşuma gitmeye başladı ve yani bu arabanın hakikaten hem performansı hem rahatlığını hem ne kadar iyi bir, kaliteli bir otomobil olduğunu fark etmeye başladım. Belki de en çok sevdiğim şeylerden biri nispeten ufak bir araba, 5 silindirlik bir motora sahip. Dışarıdan baktığınız zaman agresif duruyor. İçeri girdiğiniz zaman konfor modunda çok çok rahat. Ama bütün bu her şeyi çok iyi yapabiliyor. Yani hem güzel bagajı var, hem içi rahat, hem istediğiniz zaman bir yarış arabası gibi olabiliyor ki onu da size şimdi göstereyim. Mesela RS moda aldığım zaman RS Individual'a aldım. Bakın düşürdüm. Şimdi biraz gaza basacağım. Şu performansa bakın. Ondan sonra şeye bakın. Muazzam da şeyleri çok iyi. Yani frenleri muazzam ötesi. Gerçekten çok iyi. Ve tabii şunu da belirteyim. Nürburgring, Almanya'daki meşhur pist. Bu arabaların, bilhassa Almanların arabalarının çoğunu test ettikleri pistlerden biri olan Nürburgring'de bu kategorideki en hızlı araba imiş RS3. Bu tabii salonundan bahsediyorlar, sedanından. Fakat sedanla Sportback'in arasında çok büyük bir fark yok. Gerçekten bu da arabanın ne kadar iyi olduğunu bize gösteriyor. Valla bugünlük bu kadar. Ben çok çok hoşuma gitti bu araba benim. Umarım sizler de bu video formatını biraz daha sevmişsinizdir. Benim için daha güzel oldu. Ben eskiden videoları böyle yapıyordum. Şimdi de çok hoşuma gitti. Hem kullandığımız yolu görüyorsunuz, biraz beni görüyorsunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Efendim bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.